Hayri, biz birbirimiz için neler yaptık. Ben ailemi göreceğimden eminim. Yine olsa yine verirdim sana yüzüğümü. Karşına çıkmış birkaç engele takıldın diye kim olduğunu unutma.
Ve yeniden bir aradaydık. Tüm alet edevatı sağ olsun Basri amcam verdi. En büyük yardımcım her zaman olduğu gibi Rafadan Tayfa'ydı. Sadece tayfa mı? Bütün mahalle seferber oldu. <laughs> Malum açken çok fazla kafam çalışmıyor efendim. Konu komşu en leziz yemeklerini bizimle paylaştılar. Biz de gece gündüz demeden çalışmalara başladık. Yediğimiz yemekten fikirlerimize kadar her şeyi paylaşıyor olmanın kıymetini bir kez daha anladım. Ve kendime şunu dedim. Hayri Ceviz, bırak sadece dev bir robotu, tüm dünyada senin olsa arkadaşlarından kıymetli değil.